Birazdan tiyatro bomboş kalacak. Ama tiyatro işte asıl o zaman yaşamaya başlar. Çünkü Satin'in bir şarkısı şu perdeye sinmiştir. Benim bir tiradım şu pervaza asılmıştır. Hranuş'ta Virginia'nın bir diyaloğu eski kostümlerden birinin yırtığına sığınmıştır. İşte o hatıralar bu sessizlikte saklandıkları yerden çıkar, bir fısıltı halinde yine sahneye dökülürler. Artık kendimiz yokuz. Seyircilerimiz de kalmadı. Ama repliklerimiz sabaha kadar fısıldaşır dururlar sahne üzerinde. Gün ağarır, temizleyiciler gelir, replikler yerlerine kaçışırlar. Perde.
27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Bu yıl Lüleburgaz'da biraz mahzun, biraz üzgün, biraz da öksüz. Çünkü Lüleburgazlıları tiyatroyla tanıştıran, tiyatro sevgisini çocuklara, gençlere, herkese aşılayan sevgili Budak Çal bu yıl aramızda yok. Onun yokluğunda Dünya Tiyatrolar Günü'nü kutlamaya çalışıyoruz. Üstelik başka bir yoksunluk daha var. Pandemi. Birbirimizden yoksunuz. Bize öğrettiği bir şey vardı Budak Bey'in. Yaşam bir tiyatrodur. Yaşamı ne kadar iyi oynayabilirsek o kadar başarılıyız. Aynı bir tiyatro oyunu gibi. Benim çok gençlik yıllarımda beni buldu, tiyatroyla tanıştırdı. Birlikte sahnede olduk. Yıllardan beri dostluğumuz sürdü. Bugün onun yokluğunda bütün onun yetiştirdiği öğrenciler olarak bir sorumluluğumuz var. Bu meşaleyi elden ele, elden ele, elden ele taşıyacağız. Ve Lüleburgaz'da tiyatro sevgisini Budak Çal sevgisiyle birlikte yaşatacağız. Dünya Tiyatrolar Gününüz kutlu olsun.
Bugün 27 Mart Dünya Tiyatrolar Günü. Biz Lüleburgazlı tiyatro sevenler bu yıl bu özel günü, tiyatro gününü içimiz buruk kutluyoruz. Bize tiyatroyu sevdiren, Lüleburgaz'da tiyatro deyince ilk akla gelen değerli büyüğümüz Budak Çal bu yıl bizimle değil. Yaşamı tiyatro olan, kocaman sevgi dolu yüreği ve güler yüzünü hep özleyeceğim. Budak abi, emek verdiğin gençler, açtığın tiyatro yolunda istekle, sevgiyle ve inançla yürüyorlar. Rahat uyu.
Şu er meydanında oyun sırasında reji masasındaki Budak hocamın yüzüne bakardım. Gülüyorsa eğer yüzü, oyun gayet başarılı demektir. O oyundan biz de keyif alırdık. Güle güle Budak hocam. Seni unutmayacağız.
Merhabalar. Babamı sadece tiyatrocu kimliğiyle değil, her yönüyle arıyor ve özlüyorum. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın.
Dede, iyi ki senin torununum. Dede, dayımla ve ben seni çok özledik.
Merhaba. Biz 46 yıllık evliliğimizi önce Aziz Nesin'e, sonra Budak abiye borçluyuz. Nur içinde yatsın.
Abi sensizlik çok zor, nurlar içinde yat.
Budak agam, can agam, senle yıllarca birlikteydik. Hep birlikte yürüdük, hep beraber düşündük, hep birlikte eğlendik. Seninle ağladık, seninle güldük. Biz seninle büyüdük, seninle aydınlandık. Sen bir hayat, bir candın bizde. Öyle satırlarla anlatılacak değilsin be agam. Bizim her bir günümüz apayrı bir kitaptı seninle. Sen ışıklarda uyu be büyük agam. Sen hiçbir zaman unutulmayacaksın. Hep bizimle beraber olacaksın.
Ruhun şad olsun.
Işıklarda uyu be güzel agam.
İnsanı insanca insanlara anlattınız hep. Mekanın cennet olsun büyük usta.
Benim canım büyük babam. Tiyatro denince ve her tiyatro olayında seni anmaya devam edeceğiz. Her zaman kalbimdesin. Ruhun şad olsun.
Değerli Budak Hocam, hayata ve tiyatroya dair bizlere kattığın her şey için sonsuz teşekkürler. Işıklar içinde uyu.
Seninle tanışmak benim hayatımda dönüm noktasıydı. Bizlere kattığın tüm değerler için sana sonsuz teşekkürler. Her zaman kalbimizdesin büyük usta.
Lüleburgaz'ımızın tiyatro kültürüne özgün çalışmalarıyla katkıda bulunan emek ustası Kerim Budak Çal hocamızı sevgi ve saygıyla anacağız.
Saygıdeğer Budak Hocam, sizi saygı, sevgi ve özlemle anıyoruz. Genkaç Halk Oyunları Grubu olarak her zaman kalbimizdesin.
Sevgili Budak Çal, seninle tanışmak benim için bir ayrıcalık. İyi ki seni tanımışım. Işıklar içinde ol.
Lüleburgaz için öyle güzel bir ışıktınız ki hocam, elinizin değdiği herkeste güzel anılar bıraktınız. Lüleburgaz'ın koca çınarı, sen hep ışıklar içinde uyu, olur mu? Biz tiyatro sahnesinde oynarken seni hep bir yerlerde görüyor olacağız.
Değerli Budak amcam, emekli olduktan sonra senin gibi bir değerle tanışmak benim yaşamımda çok büyük değişiklikler yarattı. Işıklar içinde ol, yıldızlar yoldaşın olsun.
Budak Çal demek, alçak gönüllülük, iyilik, tiyatro sevdası ve koca bir çınar demektir. Nurlar içinde uyu Budak Hocam.
Hayat kocaman bir tiyatro sahnesi. Sıranız gelir, rolünüzü oynarsınız. Ve rolünüz bittiği zaman sahneden çıkar, gidersiniz. Budak Hocam, bizler bu sahnelerde olduğumuz sürece siz daima bizimle birlikte olacaksınız. Sanki hiç gitmemiş, hep varmış gibi. Budak Hocam, sizin için önünüzde saygıyla.